Elif, Lam, Ra. Tilke ayatul kitabil hakim. İşte bu hakim bir kitabın ayetleridir. Hakim bir kitabın ayetleri. Bunun birkaç manası var. Hakim kitap ne demek? O konuda inşallah kısa bir açıklama yapayım. Hakim, hikmet dolu demek. Mahza hikmet olan, hikmet dolu olan bir kitabın ayetleridir bu ayetler. Çünkü hakim olan, hikmetin sahibi olan, hikmetin kaynağı olan, bilginin kaynağı olan, bilgi kendisinden olan, bilgisi tam olan Allah'tan gelme hakim bir kitabın ayetleridir bu ayetler. Ne anlatıyor bize? Ey kullarım, ben bilginin kaynağıyım. Ben hikmetin sahibiyim. Eğer siz de bilge olmak istiyorsanız, bilgin olmak istiyorsanız, kulluk bilgisine, vahiy bilgisine, Allah bilgisine, benim bilgime ulaşmak istiyorsanız, yeryüzünün en bilgin toplumu olmak istiyorsanız, yeryüzünün en alim insanları olmak istiyorsanız, bu kitapla birlikte olmak zorundasınız. Bu kitaba kulak vermek zorundasınız. Bu kitap rehberliğinde bir hayat yaşamak zorundasınız. Gerçekten bilgi vahiydir. Yeryüzünün en alimleri de Müslümanlardır. Bilgi Müslümana aittir. Alim Müslümandır. Yeryüzünün en cahil insanları da kafirlerdir. Bu kitaptan habersiz yaşayan insanlar Allah bilgisinden, Kur'an bilgisinden, vahiy bilgisinden, kulluk bilgisinden mahrum olan insanlar dün de bugün de yarın da dünyanın en cahil insanlarıdır. Öyle değil mi? Tarih şahittir ki yeryüzünün en cahil toplumu bu kitap sayesinde yeryüzünün en alim toplumu olmuştur. Sahabe toplumu değil mi? Cahiliye dönemini bir düşünün. Yeryüzünün en bedevi insanları bu kitap sayesinde yeryüzünün en medeni insanları olmuşlar. Yeryüzünün en adilleri, yeryüzünün en hakimleri olmuşlar. Melekleri bile geride bırakacak bir seviyeye yükselmişler. Ne sayesinde? Bu kitap sayesinde. Allah diyor ki bakın suresinin başında, ey kullarım, eğer sizin derdiniz de bilgin olmaksa, hikmete ulaşmaksa, bilge sahibi olmaksa, gelin benim kitabımla birlikte olun. Çünkü hakim olan benden gelme hakim bir kitapla karşı karşıyasınız. Ben size bilgimi sundum. Buyurun, bilgiye ulaşmak istiyorsanız gece gündüz bu kitapla birlikte olun. Hakim bir kitap deyince birinci olarak bunu anladık. İkinci olarak hakim bir kitap Tahkim edilmiş, güçlendirilmiş, kuvvetlendirilmiş bir kitap anlamına gelir. Tahkim edilmiş. Tıpkı yıldızlar gibi, ay gibi, güneş gibi. Kimse müdahale edemez. Kimse yerinden oynatamaz. Öyle güçlü Allah ayetleridir ki ay, güneş, yıldızlar tıpkı onlar gibi tahkim edilmiş, güçlendirilmiş, kimsenin el değemeyeceği, tarih içinde kimsenin değiştiremeyeceği, kimsenin müdahale edemeyeceği, kimsenin bir harfini bile yerinden oynatamayacağı tahkim bir kitabın, hakim bir kitabın ayetleridir bu ayetler. Üzerinden yıllar geçse de, karlar, boralar üzerinden geçse de asla hiç kimsenin yerinden oynatamayacağı, tahrif edemeyeceği, ilka edemeyeceği bir kitabın, hakim bir kitabın, tahkim edilmiş, güçlendirilmiş bir kitabın ayetleridir bu ayetler. <clears throat> Bir üçüncü manasıyla hayata hakim olan bir kitabın ayetleridir bu ayetler. Kitabil Hakim, hayata hakim olan bir kitabın ayetleri. Ne demek hayata hakim olmak? Kıyamete kadar dediği dedik olan, yeryüzünde her problemi çözücü olan, her konuda koyduğu yasa gerçekten kriter olan, ölçü olan bir kitabın ayetleridir bu ayetler. Bu dünyada iman küfür konusunda, hak batıl konusunda, hidayet dalalet konusunda, iman küfür konusunda, hayat ölüm konusunda, cennet cehennem konusunda, hak batıl konusunda, iyi kötü konusunda kriter olan bu kitaptır. Mutlak doğru olan bu kitaptır. Bu kitap bütün bu konularda, hayatın tüm konularında ne demişse hayata hakim olandır, mutlak doğru olandır ve baştan sona hikmete sahip olandır. Tilke ayatul kitabil hakim. Hal böyleyken ekâne linnâse aceben en evhayna ila raculin minhum en enzirin nâse ve beşşirillezîne âmenû enne lehum kademe sıdkın inde rabbihim kâlel kâfirûne inne hâzâ lesâhirun mubîn. Ne oluyor? Şu Mekke müşrikleri ya da şu anda yeryüzü kafirleri içlerinden bir elçi seçip insanları uyarsın diye, müminleri de Rableri katında kademe sıdkın sahibi olduğu konusunda müjdelesin diye o peygambere vahyetmemizi tuhaf mı karşıladılar? Çok acayip mi karşılıyorlar? Ne oluyor?
Yani insanların içinden bir insanı seçip, bir beşeri seçip Allah'ın ona vahyetmesini Mekke müşrikleri ya da şu anda yeryüzü kafirleri çok tuhaf mı kabul ediyorlar? Olmayacak bir şey mi görüyorlar? Bakın, Mekke müşriklerinin tuhaf kabul ettikleri, bir türlü kabule yanaşmadıkları şu konular vardı. Bir kere diyorlardı ki Allah asla bizim içimizden bir elçi seçip ona vahyetmez. Allah asla hayata karışmaz. Allah bu dünyaya asla kitap göndermez. Bu dünyaya asla Allah program göndermez. İşte bizi yaratmıştır, serbest bırakmıştır. Dilediğiniz gibi keyfinize göre bir hayat yaşayın demiştir. Allah bu dünyaya vahiy göndermemektedir. Kabul edemeyecekleri birinci nokta, tuhaf karşıladıkları birinci nokta işte buydu. İkinci nokta, ya nasıl olur da Allah bir beşerle konuşabilir? Nasıl olur? Allah içimizden bir insanı seçip ona nasıl, onu muhatap kabul edip ona nasıl bilgi aktarır? Ona nasıl vahiy gönderir? Böyle bir şey kesinlikle olmaz. Yani eğer Allah bir elçi seçecek olsa o elçi meleklerden seçerdi. İçimizden bir insanla Allah asla konuşmaz diyorlar. Allah'ın bir beşere vahyetmesini tuhaf karşılıyorlar. Üçüncü olarak diyorlardı ki, ya gerçekten Allah içimizden bir elçi seçecekse, gerçekten böyle bir şey murad etmişse, yani içimizde makam mansıp sahibi, mal mülk sahibi, servet konum sahibi falan falan insanlar dururken bula bul bula Abdülmuttalib'in yetimini mi bulmuş? Olmaz böyle şey diyorlar. Eğer Allah gerçekten bir elçi seçecek olsaydı filanları filanları seçerdi demeye çalışıyorlar. Bunu bir türlü kabule yanaşmıyorlar. Bakın.